Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar. 1984 Yaz Olimpiyat Oyunları 28 Temmuz 12 Ağustos tarihleri arasında ABD'nin Los Angeles kentinde düzenlendi. Oyunlara ikisi kadın 48 sporcumuz katıldı. Oyunların açılış töreninde Türk bayrağını milli atlet Semra Aksu taşıdı. Kadınlar maratonu, ritmik jimnastik, senkronize yüzme ve kadınlar yol bisikleti ilk kez olimpik programa dahil edildi. Yeni Zelandalı okçu Naomi Fairhall madalya yarışını mücadele eden ilk paralimpik sporcu oldu. Oyunların ilk kez özel sektör tarafından finanse edilmesi ve 223 milyon dolar kar edilmesi, oyunlardan sonra olimpiyatlara talip olan kent sayısında büyük bir artış yaşanmasını sağladı. Olimpiyat oyunlarında ilk kez boy gösteren Çin Halk Cumhuriyeti sporcuları 15 altın, 8 gümüş ve 9 bronz madalya kazanarak başarılı bir performans gösterdiler. Türkiye tarihinde ilk kez boksta madalya kazandı. Erkekler 51 kiloda Eyüp Can ve erkekler 57 kiloda Turgut Aykaç bronz madalyayla ülkemize döndüler. Los Angeles 1984'ün yıldızı atletizmde 4 altın madalya kazanan ABD'li atlet Carl Lewis'ti. Asıl adı Frederick Carlton Lewis olan 1 Temmuz 1961 doğumlu siyahi atlet 100 metre, 200 metre, 4x100 metre ve uzun atlamada altın madalya kazanarak Jesse Owens'ın Berlin 1936'da kazandığı başarıyı tekrarladı. Lewis, sonraki olimpiyat oyunlarında kazanacağı 5 altın madalyayla olimpiyat oyunlarında en çok altın madalya kazanan 4 sporcudan biri, uzun atlamada üst üste 4 olimpiyatta da şampiyon olarak bu başarıyı elde eden 2 atletten biri olacaktı. Erkekler 400 metre serbest stil yarışında tuhaf bir derece kayıtlara geçti. 1984'ten başlamak üzere 1996'ya kadar A finaline en iyi 8 dereceli yüzücü katılırken B finaline 9 ile 16. sıra aralığını elde eden sporcular yarıştı. 1984'te olimpiyat tarihinde tek olmak üzere B finalini kazanan sporcu A finalinin birincisinden daha iyi bir dereceye olimpiyat rekorunu da kırarak imza attı. A finalinin birincisi George Ricardo 3 dakika 51 saniye 23 saliseyle yarışı tamamlarken B finali birincisi Thomas Farriner 3 dakika 50 saniye 91 saliseyle yarışı tamamladı. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.